Çow. Evet. Bir şey soracağım. Sevgili olalım mı? Ne? Ç- çıkalım diyorum. Ne? Anan diyorum anan. Amına ko- Sen kimsin ya? Nereden geldin? Benim adım Sirius Black. Ama babam bana Süleyman derdi. Manyak. Hı? Sen nesin lan? Cinim ben. Ulan bil felak. Ne diyorsun be? Felak okuyorum. Allah kabul etsin. Sana benim kobrayı göstereceğim şimdi. Kobralı mobralı konuşma lan. Asayı gözüne sokarım ha. Geliyor. Çıkaracağım yılanı sikeyim.
Harry kızlar banyosunda ikizlerken yakalandın, doğru mu?
Vallahi yalan. Hem bizim okulda güzel kız yok ki. Bir Hermione var, o da Kezban. Neredin lan sen?
Sıçtı. Harry sana hediye gelmiş.
Vallahi de. He. <laughs> Acabası ne geldi? Görünmezlik pelerini.
Kızlar banyosuna gidelim hemen. Bu yılki okul birincimiz Harry Potter.
Aha.
Vay. Helal olsun dostum, adamsın lan my nigga.
Arap sakin ol. Şş, bak bak. Burada diyor ki namazın her rekatında aynı sureyi okusanız da olur diyor. E ben hep Fatiha'yı okurum o zaman. Hı, olur mu öyle mübarek? Sen sus Arap.
Hadi aç Harry.
Açayım mı lan? Aç. Açayım mı?
Yes.
Hadi bismillah. Ananın amına bu ne? Snape Hoca seni görmesin Harry. Çok kızmış. Çiğ köfte yer misiniz efendim? Yok sağ ol. Ben alayım. Ananı sikeyim.
Eve gitmek garip bir duygu, değil mi?
Eve gitmiyorum. Karıya. Bu ne Harry? Bilmiyorum, hediye galiba.
Ya açsana. İnanmıyorum, Tofaş iki bin. Hem de tüplü.
Bakın arkadaşlar, top buldum. Bunu Harry'nin götüne sokacağım. Hı, bok sokarsın. Geldi yakala. Fi, dinleme şu piçi. Hermione acilen bu felsefe taşını bulmamız lazım. Bak Türklerin çok güzel bir sözü var. Eşeği sağlam kazığa bağla ki kazık eşeğe girmesin. Ne diyorsun be? Ben de bilmiyorum.